Hanımefendi, Sayın Valimiz ve kıymetli eşi Sayın Burcu İrem Toros Hanımefendi okulumuzu teşrif etmişlerdir.
seksen bir il seksen bir Anaokulu projesi kapsamında Mut ilçemize kazandırılan Hatice Atatekin Kızılay Anaokulu açılış törenine hoş geldiniz. Tüm alanlarda olduğu gibi eğitimde de yatırımların hız kesmeden sürdüğü ilimizde açılan her yeni okul ile eğitim altyapımız her geçen gün güçleniyor. İşte bugün açılışını yaptığımız bu anaokulu tam da bu dayanışma ruhunun en güzel örneklerinden biridir. seksen bir il seksen bir anaokulu projesiyle ülkemizin dört bir yanına yayılan bu eğitim yuvaları devletimizin eğitime verdiği önemi, hayırseverlerimizin vefasını ve milletimizin gönül zenginliğini bir araya getirmektedir.
Beni en fazla heyecanlandıran işte birazdan kurdelesini keseceğimiz Tekin ailesinin yaptırdığı Hatice Ata Tekin Anaokulu'dur. Çünkü burada, burada yetişecek yavrularımız bizi yirmi birinci yüzyıla ve daha sonraki parlak dönemlere taşıyacak eğitim ordularıdır.
Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Rabbel alemin. Halisane niyetlerle atılan bu adımları girişi
Benim kocaman kutum çıktı.
Çıkabilir miyiz abi?
Hoş geldiniz.
Görüntü yerini ayarla. Arkada kalırsın öyle.
Ver misin? Bak fotoğraf çekiyorum. Bize sürprizler var.
Artık meyveleri toplayıp
Anama yaptı.